Günaydınlar efendim, merhabalar.
Günaydın, hoş geldiniz.
Nasılsınız Esra Hanımcığım?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim, dur sabah sabah sesimiz yankılanmasın, millet daha yatıyor. Evet Esra, merakla geldim.
Neden?
Dün sofrada yüksek puan verdin ya, herkes arkamdan dedi ki kendine güvenmiyor da o yüzden yüksek puan verdi.
Evet. Hiç alakası yok.
İşini garantiye almaya çalıştı. Dedim ki asla.
Hiç alakası yok. Bugün görecekler.
Çünkü Esra nereliydin sen?
Bir Trakyalıyım.
Ya Trakya kızlarını biliyorsunuz.
Evet.
Hem şıkır şıkırlar hem fıkır fıkırlar.
Hem de hamaratız.
Hı, hadi bakalım.
Kim üzerime gelirse gelsin Elif Hanım 4 puanı hak ediyordu. Ben hak edene hak ettiği puanı veririm.
Gidelim mi?
Hadi gidelim.
Nereden başlayalım?
Banyodan başlayalım.
Banyodan.
Evet, çünkü yolun üstünde banyo var.
Niye?
Oradan başlayalım.
Ha öyle baka baka yol üstünde uğrarız.
<laughs>
Ayaküstü.
Yol üstü sıkışmışken <laughs> geç.
Merhabalar, evime hoş geldiniz. İsmim Esra Pehlivan. 38 yaşındayım, Trakyalıyım. 19 yıllık evliyim, bir tane oğlum var 16 yaşında. Ev hanımıyım.
Gel.
Sifonu çekmeden yetiştik şükür.
Merhaba.
Merhabalar. Hiç, hiç acele etmeyin, biz hemen çıkacağız beyefendiciğim.
Kadir Beyciğim, makinem 19 yıllık evliyim.
Ay bir an ikinci el diyeceksin zannettim, yeter dedim artık.
Hayır, hayır. Banyoda kireç lekesinden hiç hoşlanmam. Su lekeleri çok fena canımı sıkar.
Banyo temiz mi?
Bakalım.
Banyo temiz, çamaşır makinesinin gözü güzel, lastiği güzel. Lavabonun alt kısmını elledim, oradan da toz çıkmadı. Duşakabinin üstü de güzel, dolap da güzel, havalandırma da temiz.
Bugün sana klozet telleteceğim.
Niye?
Önce Samet'i tuvalete sokacağım, sonra sana telleteceğim. Seyirci merak ediyor.
Neyi merak ediyorsun? Seyircim beni biliyor, benim ne kadar güzel klozet terlediğimi siz daha önce gördünüz. Samet'i niye sokuyorsun? Bir de Samet'i. Samet haftada bir kere tuvalete gidiyor. Tabii dolaşım sisteminde bozukluk var onun.
Ha, bir şey söyleyeceğim. Sifon da götürür mü ki?
Yok, ona itfaiye çağırıyoruz.
He.
Adam kendine fantazi arıyor şimdi de. Tövbe yarabbim, salona gidiyoruz.
Eşim ve oğlum lavaboyu kullandıktan sonra mutlaka arkalarından gitmem gerekiyor. Çünkü erkekler hiçbir zaman ellerini düzgün yıkamıyor. Her taraf su oluyor. Buyurun Kadir Bey.
Oh oh, geniş mutfak. Evet efendim, şöyle bir buzdolabımızı açalım. Şöyle bir bakayım lastik aralarımıza. Yok, güzel, temiz.
Lastik aralarıma güveniyorum.
Camlarımız gayet iyi. Kaç gündür bu evde temizlik yapıyorsun Esra?
Yani zaten 3 hafta oldu taşınalı, bir ay oldu hemen hemen.
Sen daha bir aylık mısın bu evde?
Evet, evet.
Oo.
Temizlik ve hijyen benim için çok önemli. Özellikle mutfak lavabom tertemiz olmalı. Yemek artığı asla olmaması gerekiyor.
Bakıyorum fırının kenarı. Yalnız sen bu camı neyle sildin bacım?
Ya o aslında ne oldu biliyor musunuz? Bu fırın şurada yazıları da silinmiş. Şimdi buradaki saatiyle herhalde ben temizlerken şöyle çevirdim.
Sürekli bir tik tak tik tak tik tak canlı bomba gibi.
Tik tik, evet. O şimdi ayarlayamıyorum da.
Anladım. Bu camı sileceğiz beraber. Açacağız bu camı içini dışını.
Tamam, tamam.
Senin çünkü içine silmiyordur eminim, bu her açtığında boz bulanıp duruyor.
Tamam. Evet, evet, evet. Var mı? Yok. Sildim.
Aa!
Yalan. <gasps> O nereden gelmiş?
Sen 3 gündür ev temizliyorum dedin. <laughs> Ne oldu?
Vallahi sildim. Bak lütfen ben özen göstereyim. Orası bilmiyorum nasıl kalmış.
Artık bir zahmet televizyonda bir yerlerimi yırttım oraları silin diye. Kalk. Aa.
Hoş geldiniz.
Evet, robot süpürge.
Buyurun.
Hiç sevmem.
Evet. Katyam. Ay Hemen kapatalım, hemen kapatalım.
Ört, ört görmesin.
Biraz sonra şey yaparız. Ben hastaydım ya akşam, o yüzden.
He, anladım. Öksürdünüz herhalde, bütün ciğerdeki şeyler buraya dolmuş.
Evet, ondan oldu.
Taşıma esnasında oluyor böyle şeyler.
Şöyle geçeyim ben.
<laughs> Evet, Esra, ben bir elimi yıkayayım, o arada Esra kapıyı açsın, misafirler gelsin. Hazır mısın?
Hazırım.
Bomba gibisin.
Tabii ki.
Siz misafirleri o elinizle karşılasınız.
Hayır.
Kızın, aa ne kadar ayıp. Kızın foyasını meydana çıkaracağım.
Ayrıca artık misafirler bakmıyorlar temizliğe.
He.
Ben baktım mı kimsenin temizliğine?
Milletin aklına... Hayır, sıkışacaklar, yemeğe bahane bulamayacaklar. Masanı bile silemiyorsun diye oradan girecekler.
Ona, değil mi? Evet.
Düşmana yol mu gösterelim?
Asla.
Düşman mı?
Bugün düşmanlar hepsi.
Tabii ki hepsi rakibim, düşmanım.
Hadi bakalım yürü.
Esra Hanım'dan ümitliyim. Kendisi 19 yıllık bir ev hanımı. Yaşı da var. Tecrübesine inanıyorum.
Esra Hanım'dan pek ümitli değilim açıkçası. Menüde güzel yapabileceğini düşünmüyorum. Ne kadar çok iddia o kadar çok düşüş diye tahmin ediyorum.
Esra Hanım'dan umutluyum. Güzel yemekler yapacağını düşünüyorum.
Esra Hanım'dan ben bugün hiç ümitli değilim. O baklavayı beğendikten sonra gerçekten onun mutfaktan anladığını düşünmüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.